Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minik bir civciv aldık. Dün aldık aslında. Oy, kaçıyor. Bakın bak ben oy bak ben nereye gidersem oraya bak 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 bak. Nasıl takip ediyor. Arkadaşlar bakın, dün bir civciv aldık. Kuşum da var aslında. Benim bok her geliyor. Bak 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 bak. Uf. Dur tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakinleş. O ben her nereye gidersem oraya gidiyor resmen. Gel. Gel. <laughs> Yakalayamazsın ki. Yakalayamam. Uf. Çok ayakta dolaşıyor. Üf, ben nereye gidersem oraya koşuyor. Üf. Arkadaşlar ben nereye gidersem oraya koşuyor ya. Ne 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 ne. Uf. Ta yüzünü göstereyim baksana. Oo. Oy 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 oy. Oo. Arkadaşlar minik civcive baksanıza. Durmuyor ki, gösteremiyorum. Flash'ıza. Baksanıza. Gördüğünüz gibi. Flash'ız bir civciv. Arkadaşlar bir sonraki videoda hoşça kalın.